fahriyle tenkiz ediyorsun, küfranına iptal ediyorsun, temellikle gasp ediyorsun. O zaman o hayırların mahiyetini ne yapıyor? Değiştiriyor. Böyle muhakematta bir cümle var. Üstadımız diyor ki, başkasının malından parasından bir parçayı kendi malının kendi parasının içine koyarsa, malının tamamı Parasının tamamı haram olur. Fesuphan. Acayip bir şey. Onun için insan da yani şu alemden cüz'i bir şeyi bile kendine mal etse benimdir dese ne oluyor o zaman? Dünyadaki her şeyi sebeplere, tabiata, ona buna taksim etmeye mecburdur. Fesuphan. O zaman şirke giriyor, küfre giriyor. O zaman ne oldu? Kendisine gelen hayrı güzel bir surete kabul etmediğinden şerre sebep oluyor. Hem siz birer perde yaratılmışsınız. Ta güzelliği görülmeyen zahiri çirkinlikler size isna edilip zatı mukaddese ilahiyenin tenzihine vesile olasınız. Demek vazifemiz bu ya. Nefsin vazifesi bu. Tabiatın vazifesi bu. İyilikler Allah'tan, kusur ve kabahatler nefsimizden ve tabiattan, eşyadan geliyor. Onların kabiliyetsizliklerinden ileri geliyor. Demek ki iyilikleri Allah'a, kusur ve kabahatleri kendimize almak için. Halbuki bütün bütün vazife ve fıtratınıza zıt bir suret giymişsiniz. Ne yapıyoruz? Bütün iyilikleri kendimize alıyoruz fenalıkları kadere veriyoruz, Allah'a veriyoruz. Allah. Dağıtıyoruz yani. Halbuki tam tersi. Ne Ve ma esabeke min hasedetin Allah ve ma ve min seyyetin fe nefsi. Sana hayır, güzellik olarak, hasene olarak ne isabet etse Allah'tandır. Sana fenalık olarak, seyyiye olarak ne isabet etse nefsindendir. Nur'un ilk kapısında üstadımız diyor, kendi malına sahip çık, başkasının malını gasp etme. Bizim malımız nedir? Günahlarımız. Günahlarımız, kusurlarımız, safalarımız, ona sahip çıkacak. Biz bunlar biliriz. İyilikler, güzellikler, kemalatlar Allah'ın Allah Benimdir derse gasp etmiş ol, hırsız amel oluruz. Halbuki bütün bütün vazifeyi fıtratınıza zıt bir suret giymişsiniz. Kabiliyetsizliğinizden, hayrı şerre kalp ettiğinizden, çevirdiğiniz halde halikınızla güya iştirak edersiniz. Yani o iyilikleri kendinize almakla Allah'a ortak olursunuz. Demek bundan anlıyoruz ki nefis perest, tabiat perest, gayet ahmak Gayet zalimdir. Gayet ahmak. Niye ahmak? Sen kimsin ki yani? Yani şu dünyadaki hayır hasenata hani bazı böyle derslerde misal veriyoruz ya. Hani bizim elhamdülillah çok büyük nimetlerden birisi namaz kılmaktır değil mi? Elhamdülillah. Şimdi bizim namaz kılabilmemiz için ne lazım? Su lazım. Bak su lazım. Başka ne lazım? Dünyanın dönmesi lazım. Hava lazım, toprak lazım, akıl lazım, vücudumuzun tamam olması lazım, değil mi yani? Evet. Nasıl? İstek lazım. İstek. Ha, istek lazım, tamam, onlar da olsun. Zaman, mekan lazım, güneş lazım, değil mi? Samanyolu lazım. Bütün bunlarla beraber peygamber gelmesi lazım. Kitap, Kitap gelmesi lazım. Abdestin, namazın, evredilmesi lazım. Bak, ne şartlar var ya? Yani. Gerçekimi lazım. Yani namaz kılabilmemiz için kainatın şu anda olduğu gibi eksiksiz, noksansız olması lazım. Peki ben namaz kılınca benim o namazda hissem ne kadar? Bittim. Bak namaz kılabilmem için bütün kainat lazım. Yaratan Allah, işlettiren Allah, veren Allah, emreden Allah. Yani kainat kadar her şey Allah'ın. Ben sadece kılmak istiyorum. Bindim. Ne kadar isteyen var ki? Ben namaz kılıyorum yani. Öyle diyemeyiz yani. Ama bütün bunlar varken sen namaz kılmıyorsan ya. kabahati kim? Benim. Hepsi benim ya. ya. O zaman namaz kılıyoruz diye iftihar edemeyiz. Şükrederiz. Elhamdülillah. Ama namaz kılmıyorsak da kabahat ona buna atamayız. Ya. Onun kabahati tamamen bize onun her şey de böyle. Yani hayır tarafına baktığımızda hani üstadımız yine ne kadar tatlı misaller veriyor. Mesela diyor bir bahçe var. O büyük bir bahçe. O bahçenin diyor inkişafı için, gelişmesi için yüzlerce hizmetkar çalışıyor. Onlardan bir tane adamın vazifesi de o bahçeye giden su kanalının kapağını, deliğini, tıpasını açmak. Vazifesi bu. Adam açtı. Bahçe yeşillendi. Her taraf ne kadar hoş oldu. Bu adam diyebilir mi? Bu bahçede ne ürünü elde ediyorsa benimdir. Hayır. Diyemez. Neden? Yüzlerce hizmetkar var. Toprağın vazifesi, havanın vazifesi, içerideki mineraller, elementler, madenleri vazifesi değil. ne kadar hisseder var. Ama adam açmasa deliği ve bahçe kurusa boşa gidecek. Ya, bütün kaba kime aittir? Bu adam ait. O açmayan adama. Hatta o yüzlerce hizmetkarı da hizmetine zulmetmiş olmaz mı? Aynen. Onları bütün Aynen. hizmetleri boşa çıkarmış olmaz mı? Ya. Peki bu adamın cezası sadece musluğu açmamak mıdır? Yoksa. Yoksa bütün bahçenin kurumasından bütün hizmetkarların böyle vazifelerin boşa çıkmasından, bütün o gübrelerdir, möbrelerdir bütün masrafların heba olmasından mesul olur mu? Olur. Namaz kıldığımızda Allah bize hiç sevap vermese adalettir. Adalettir. Namaz kılmayınca da ceza kainat kadar ceza, ceza verse layıktır. Ya. Ama Rabbimiz o kadar şefkatli ki hani diyor ya sana verilen sefine gibi vücudun, o vücut gemisini Allah'ın istediği yerde kullanırsan sancı o vücut seninmiş gibi sancı o kainat seninmiş gibi yaptığın hizmeti sen yapmışsın gibi hücret O kadar şefkatli. Evet. Nereden geldi Ben <laughs> Yok mu ya? utanmadan mı gelmiştik Utan cevap, utan. Böyle bir şey demek, nefis perest, perest, gayet ahmak, gayet zalimdir. Hem demek ki ben mazharım, Güzele mazhar ise güzelleşir. Öyle deme. Nefsine diyor üstadım. Zira temessül etmediğinden mazhar değil memer olursun. Ya. Yani memer durmayıp geçmek. Boru gibi. Veya cam gibi. Şimdi güneş ışığı cama gelir. Camın içinden geçer gider. Ama camın arkasında sır olsa o hani aynadaki o siyah Zil gibi tabakı olsa ne olur o aynada güneş şaşasıyla görünür. Tebessül eder. Güneş misallenir, adetlenir. Aynalar adedince güneşler olur. Ama eğer sen ayna değil de memer olursan o güzellikler, o nurlar gelirler ve giderler. Sana da hiçbir şey kalmaz. Onun için bir insan eğer kendine verilen nimetleri kendine alır, gururlanırsa o nimetlerin hakikati onda kalmıyor gidiyor. Allah Allah. Hani geldikleri gibi giderler sırrı, haydan gelen huya gider sırrına masar olur. O gelir gider yani ona kalmaz. Ama eğer aczini, zaafını, fakrını bilirse, yani bizim ruhumuz cam gibidir. Nefsi emmarimiz zift gibidir. İkisi bir araya gelirse az ve fak ile aynı olur. Cenab-ı Hak'ın bütün güzellikleri onlarda görülür. Ama eğer o mana olmazsa gelir ve gider. Memer olursun. Hem demek ki halk içinde ben intihab edildim. Ben seçildim. Bu meyveler beni bile gösteriliyorlar. Demek bir meziyetim var. Yani bir meziyetim olmasa bunlar bana verilir mi ya? Bu hakikatler. Hayır, haşa. Belki herkesten evvel sana verildi. Çünkü herkesten ziyade sen müflis. İflas. İflas etmiş. Hiçbir şey kalmamış. Ve muhtaç. Sonsuz ihtiyaç sahibi. Ve müteellim, dertli olduğundan en evvel senin eline verildi. Üstadımız başka yerde diyor, dert benimdir, deva Kur'an'ındır. Yani bu güzellikler benden değil, Kur'an'dan. Ama ben dertlendim ya. Yani. Ağladım, sızladım. Baktım insanlara. Cehenneme doğru gidiyorlar. Ya bir hidayet kapısı ver. Bu insanlar kurtulsunlar. Ağlamış, sızlamış, Allah'ına ikram et. Diyor ki, bu da benden değil. Bende olan dert. Ben dertlenmişim, ben üzülmüşüm, ben elemci, ben ağlamışım, sızlamışım. Allah şefkat etmiş. Allah merhamet etmiş. Allah ihsan etmiş. Yoksa bende bir şey olduğundan değil. Yani. En ziyade ben müflis ve muhtaç ve müteellim olduğundan en evvel ona verir senin eline verildi. Evet, haşiye, ne kadar tatlı bir haşiye. Hakikaten ben de bu günazara da yeni Said nefsini bu derece ilzam ve iskat etmesini çok beğendim. Bin barek Allah dedim. İkinci nokta. Ahsene külle şeyin haraka. Ayetinin bir sırrını izah eder. Allah her şeyi en güzel surette yaratmıştır ayetinin bir sırrını izah eder. Şöyle ki, her şeyde hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün, güzellik ciheti vardır. Her şeyde hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir güzellik, hüsün ciyeti vardır. Evet, kainattaki her şey, her harise ya bir güzeldir, ona hüsnü bizzat denilir veya neticeleri itibariyle güzeldir ki ona hüsnü bir gayr denilir. Demek buradan anlıyoruz ki Allah çirkin bir şey yaratmamış. Her şey güzeldir. Ya bizzat güzeldir. Yani ona baktığında avcı açık Bu güzeldir. Görünüyor. İkinci bir kısım var. Neticesi itibariyle güzeldir. Şimdi i̇şte onlardan misaller verecek. Hani kış soğuk, kar, güzel midir zahirin? Titriyoruz, <laughs> rahatsız oluyoruz yani. Güzel değil gibi geliyor. Ama arkasına bir bakıyorsun neticeleri itibariyle. Hastalık güzel midir? Yok ya. Kimisinin hastalığı? Ama neticelere mi bakıyorsun? <laughs> Netice acayip güzel. Hatta üstad hastalar eserisi yazmış ya. Kim okusa hasta olmak istiyor. <laughs> yani öyle bir anlatmış ki böyle. Vallahi insanın hasta olası geliyor yani. <laughs> Veya ihtiyarlık değil mi? İstenin gençlik varken yani ihtiyarlık istenir mi? Ama ihtiyarlığı öyle bir anlatmış ki ya ihtiyar ne kadar güzel bir şey. Hele hele ölümü üstad öyle bir ölüm anlatmış ki valla insanın ölesi geliyor. Böyle bir abi anlatıyordu. Derste böyle ölümle alakalı böyle yerler okunmuşlar. Hani mesela bir tanesi var ya şeyde Mesnevi Nuriye'de Peygamber Efendimiz etrafında binler milyonlarca faruki i Ahmetleri almış onlarla beraber bekliyorlar. Geri kalmak hatadır. Niye acele etmiyor deyince birisi heyecanlan. <laughs> Adam ölecek. Kriz geçmiş öyle. Ondan abi kardeş dur sakin ol. Hizmet zamanı şimdi hemen böyle git cennete git orada yat. Öyle o Şimdi hizmet al. Bağıra çağıra anlat anlata ikna oluyor. <laughs> Güzelmiş ya, kim <Şimdi> yaptı <laughs> ya, kurardı şimdi. Şimdi hizmet zamanı, biraz hizmet yapalım. <laughs> Zübeyir abine antika bir şey söylüyor, zannediyorum o şehriydi herhalde değil mi? E, gençlik rehberinin arkasında Konya'da verdiği bir konferans var Zübeyir abinin. Orada diyor ki Azrail aleyhisselam bir nur talebesine gelse, hadi cennete dese nur talebesi der ki dur biraz daha iman hizmeti yapayım. Allah birilerinin imanlarının kurtulmasına vesile olayım. Allah Allah. Çünkü cennette bu saadet yok. Fesubhanallah. İman kurtarma hizmetinin saadeti. Onun için diyor ki dur. Yani hemen tamam hazır geldi atla cennete. Dur. Ben, hizmet ben, zamanı. Ben, ha. Ben, Önce ben, hizmet de, yani. Ben, yani biraz hizmet edin. İhtiyarlayınca da yani hayırlısıyla. Hani trene daha vereceğim ama bir şehitlik verir. Razı olsun. Razı olsun <gülüyor> <ya>. <gülüyor> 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 ne kadar kolay değil mi? Bir şehitlik verir. Razı, olsun, razı olsun.